Tabii ki de cevaplarına bir yerden bakmayacağım. Bu problemler kitabını. Yani benim bugün yapacağım çok iş var. Yani sıralamayı değiştirseler ne olabilir? Hepinize merhaba. YKS günlüğüm 22. videosuyla beraberiz. Bugün problemler 3, 4, 5 diyecektim az kalsın. 3, 2, 1 problemler kitabını bitirmeme 2 konu kaldı. Yani gerçekten çok az kaldı. O yüzden ben bunu bir günde bitirmeyi hedefliyorum. YKS sınavına da çok az kalmışken apotemiye geçmek istiyorum bir an önce. Bir günde bitirme challenge'ımız başlasın o zaman. Ben dün problemleri bitireceğim demiştim. Yani bu problemler kitabını. Ama bitiremedim. Gerçekten sonradan hani iki konu varmış ama bir de karma test koymuşlar bir sürü. Bir sürü sonunda karma test vardı. Çöz çöz bitmiyordu gerçekten. Şu an azalttım tabii yine biraz, hiç çözmedim değil ama 7 test falan kaldı hala. Bunu bugün bitiririm diye düşünüyorum. Sonrasında bu Apotemi'nin problemler kitabına geçeceğim. Bunu da jet hızıyla çözmem lazım. Bayağı bir zor olacağını düşünüyorum bu soruların. Ama yine de bir şekilde yapacağım. Zaten yapamadığımda da video çözümlerini izlerim. Bugün planımı yapmadım. Bugün hemen bir planımı da yapmak istiyorum öncelikle. Planımda da bu problemler kitabını bitirip rehber matematiği, sonra apotemiye geçmek. Ondan sonra edebiyattan çözeceğim testler var. Hani bir sürü konu çalıştım edebiyattan, testlerini çözmedim. Divan şairleri falan testleri, divan <laughs> şiirleri, divan edebiyatı. Divan edebiyatını çözmem gerekiyor gerçekten. O beni çok zorluyor. Hiçbirini yapamıyorum diyebilirim. Ona bayağı bir çalışmam lazım.
Arkadaşlar benim planım bu. Bir tane daha madde ekleyeceğim şuraya ama öncelikle burada gördüğünüz gibi bir sürü gerçekten fotokopi var. Böyle karışık karışık. Hangisini yapıp hangisini yapmadım bilmiyorum. Önce onları dosyaya ayıracağım. Sonra da limitin 1 ve 2 bittiyse devamına falan geçerim ya da analitik geometriden çalışırım. Matematikte tam ne çalışacağım şu an bilmiyorum. Bu şekilde onu ben bir düzenleyeyim, dosyalara koyayım. Zaten size geri dönerim. Arkadaşlar analitik geometri 3 ve analitik geometri 1'i yapmışım. Şurada analitik geometri 2'nin birkaç sorusu kalmış. Limit 1 ve limit 2 kalmış. Planıma hemen bunları da ekliyorum. Yani benim bugün yapacağım çok iş var diyebilirim. Problemler kitabını bir günde bitirme challenge sanırım yalan olacak. Gerçekten çok zorlanıyorum. Son testlerde bayağı bir zorlandım. 4-5 test çözebildim. Bu arada da 7 tane test falan kaldı zannediyordum. 10 tane test varmış bu arada. Çöz çöz bitmiyor. Azmış gibi duruyor ama bitmiyor yani, ama çabalıyorum. Arkadaşlar bugün ikinci gün ve problemler kitabını ben bitiremedim. Çünkü öbür dersleri de yapıyordum. Öbür derslere de bakıyordum. Ve bayağı bir haftadır falan çoğu derste boşladım. O yüzden bugün bir haftanın falan acısını çıkaracağız. Ben buradan süre tutacağım. Süre tutucu uygulamayı açacağım. Süre tutacağım. Sizinle de gün sonunda kaç saat çalıştığımı paylaşacağım. Çok çalışacağım. Hiç ara vermeyeceğim. Hiç fire vermeyeceğim. Sürekli beni çalışıyorken göreceksiniz. Yani bayağı full acısını çıkaracağım bu bir haftanın. Çünkü gerçekten çok boşladım. Ve kaç gün kaldığını söylemek, bakmak bile istemiyorum. O yüzden hemen ben süre tutarak şöyle bir saat tutarak dersime başlıyorum. Arkadaşlar dün sonunda bir konuşma yapamadım. Bu sabah bir konuşma yapayım dedim. Dün yaptıklarımdan biraz bahsedecek olursam bir tane sosyal denemesi çözdüm. Şöyle. Her zamanki bildiğiniz sosyal denemesi bu, Paraf Yayınları'nın. Bunu çözdüm. Problemler kitabına ne oldu diyeceksiniz. Problemler kitabında nihayet bitirdim. Gerçekten çok yorucuydu. Hani gerçekten çok uğraştım yapımına. Böyle görebilirsiniz. Bunu da rafa kaldırıyoruz. Apotemiye geçeceğiz tabii ki de.
Dün bir de kaç saat çalıştığımı gösterecektim. Arkadaşlar dün ben 5 saat falan çalıştım. Daha fazla çalışmaya hedefliyordum. Ama ne oldu anlamadım. Bir anda saat 12 oluverdi. Ben 5 saat çalıştım. Çok az geldi bana ama saat 12 olmuştu. Ben de 12'den gece kalmayı istemiyorum. 12.30 falan olunca çünkü çok geç kalkıyorum. Bende de böyle bir huyum var. Böyle şeyler yaptım. Yani şeyi bitirmeyi hedefledim. Problemleri ama sonunda bitirmiş oldum en azından. Bugün de işte apotemiye geçeceğim. Size apotemiden de testler çözerim yani yaparım. Bir de biz şimdi birazdan şeye gideceğiz biz. Türkiye denemesi geliyor. İkincisi çıkıyor. Türkiye geneli. Tonguç'un hazırladığı, hani böyle bütün YouTube hocalarının hazırladığı bir TYT denemesi. Onun ikincisini almaya gideceğiz. Onu aldıktan sonra belki o denemeyi hemen çözerim. Bilmiyorum. Ama tabii ki de cevaplarına bir yerden bakmayacağım. Sonuçta bu kendimi denemek için yapılan bir şey. Evde yaptığımız için hani cevaplarına bakanlar olabilir sıralamayı değiştirmek için ama yani sıralamayı değiştirseler ne olabilir ki yani? Sonuçta bunun ucunda bir şey yok. Sadece sizin geleceğiniz için, kendi sıralamanızı görmeniz için bir tercih. O yüzden ben de dakika tutup çözerim büyük ihtimalle o denemeyi. Yani sessiz sakin bir ortam oluşturabilirsem ve eve de kimse gelmezse sessizce işimi halledebilirim diye düşünüyorum. Evet, ben denemeyi çözdüm. Deneme gerçekten çok zor diyebileceğim bir deneme değildi aslında. Herkese göre değişebilir tabii ki. Matematik soruları yani yine her zamanki zorluğundaydı. Rehber matematik gerçekten her zaman birinci denemede de böyle onun soruları bayağı zorlamıştı. İkinci denemede de beni bayağı zorladı o sorular. Tabii ki daha sonuçları açıklanmadı. O yüzden sonuçlarına bakamadım. Ben önce çözdüm biraz. Ama denemem de bitti. O yüzden mutluyum, gerçekten rahatladım. Ve ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu kısa da olsa beğenmişsinizdir. Pek uzun çekemedim çünkü çok verimli geçen bir haftam değildi açıkçası. Ama verimli geçen haftalarım olursa tabii ki de çekmeye devam edeceğim. Siz de aboneliğe devam etmeyi unutmayın ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.